Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bu da Hakan Berat Kodalak kanalı. Beni özlediniz mi Hakan severler? Evet, ben Hakan. Evet, başlıyoruz zaten. Kaç kere Hakan olduğumu söyledim. Serdar Hakan, Abdülhamit Han. Evet, 15 tatiliniz, yani tatiliniz kutlu olsun. Evet, tatile yeni girdik. Evet, yani bir gün oldu. Evet, tatile gireli bir gün oldu. Evet, ben Trabzon'a gidiyorum ama özel bir durumdan. Yolculuğumda videolar gelmeye devam edecek. Trabzon'da ne şeyler yapılır, işte Trabzon'un neleri meşhurdur. Ama maalesef dışarıya çıkamayacağız. Çünkü bildiğiniz gibi bu şey lanet <laughs> işte şey var. İşte korona var. İsmi de Covid-19. Covid-19 yeni koronavirüse karşı. Evet, şimdi benim valizimde neler var? Onları öğreneceğiz. Tabii özel şeyleri geçeceğiz. Maalesef gömleğimi getiremeyeceğim. Ay, şeyimi, çantamı götüremeyeceğim. Neler var onları söylüyorum. 3 gömlek, bir kot pantolon, bir pijama, işte diğerleri de başka şeyler. Evet, işte o kadar kalabalık değil. Bakalım bugün ne yapalım? Düşünelim, düşünelim. A few moments later. Evet, size mutlu bir haberim var ama tabii ki yine evet, çekilişlere girdim. Bir Monster Notebook. Tabii kazanırsam. Aldıktan sonra videolar çekeceğim. Daha güzel videolar. Minecraft gelecek Steam'den. Steam'den Minecraft falan yükleyeceğim. Ondan sonra işte sizin gönderdiğiniz oyunlardan, işte eskilerin oyunundan Kral Oyun işte olsun. Baldi falan olsun. Onlardan çekeceğim. İşte sağ olun, var olun. Hakan Bitiş şarkısına da girelim. İzlediğiniz için teşekkürler.